Evet arkadaşlar selamlar. Bugün G T A altının fragmanı yayınlandı. Bildiğiniz gibi kanalımda da Türkçe dublaj olarak bulabilirsiniz. Tabii ki biraz kötü çevrildi ama yapacak bir şey yok. <laughs> Ve hemen tabii ki kendi sitesine giriyoruz. Bize Rockstar bu siteyi verdi ve içerisinde tüm G T A altının hem karakterler olsun hem de bölümlerin, görevlerin ve bizim oynayacağımız yerlerin geçtiği bölgeleri bize hem ekran görüntüsü olarak hem de bilgisayar olarak bize anlatmış ve hepsini şu anda inceleyeceğiz arkadaşlar. Siteye ilk girdiğimizde tabii ki bize ilk dikkat çeken arkadaşlar, hemen böyle geriye kaydırıyoruz ve tabii ki iki bin yirmi altı Mayıs'ta geliyor diye bize böyle gösteriyor ve sadece arkadaşlar P S beş ve Xbox Series X ve S özel olacak. Maalesef bilgisayara gelmeyecek. G T A beşte olduğu gibi ilk çıktığında G T A beş bildiğiniz gibi iki bin on üçte çıkmıştı. Daha sonrasında iki bin, iki bin on beşte bilgisayara geldi. Ve bu da tabii ki bilgisayar oyuncularını bayağı bir üzmüştü. Şu anda P S beş olanlar ve Xbox sahipleri yaşadı diyebilirim. Sadece G T A için bekleyen oyuncular için geçerli bu tabii ki. Ve hemen tabii Vice City'de geçecek. Bize onu anlatıyor burada. İlk, ilk oyunlardan hatırlayacaksınız. G T A Vice City'de arkadaşlar geçiyordu. Orası da aynı şekilde. Tabii şu anda akıllardaki sorular Tommy Vercetti hani burada olacak mı arkadaşlar? Maalesef öyle bir şey olması mümkün değil. Eğer olursa da ortalama seksen doksan yaşında falan olur gibi yaşlı bir <laughs> halini görürüz. Şu anda tamamen artık hani modern bir hani dönemde geçiyor. Onun geçtiği dönemler yetmişler seksenler bildiğiniz gibi. Tam oraya gençliği denk geliyor. Yani Tommy Vercetti'nin şu anda artık modern bir dönemdeyiz. Bu akıllardaki soruların gitmesi için bunu dedim. Ve tabii ki burada hikayeyi hemen inceleyelim. Yani burada bize direkt anlatıyor. Jason ve Lucia her zaman destenin kendilerine karşı olduğunu biliyorlardı. Ancak kolay bir skor ve ters gittiğinde kendilerini Amerika'nın en güneşli yerinin en karanlık tarafında Leonida eyaletine yayılan bir suç komplosu ortasında bulurlar. Hayatta kalmak istiyorlarsa her zamankinden daha fazla birbirlerine güvenmek zorunda kalırlar diyor bize. Çok çetin bir ortamda şu anda bulunduklarını buradan anlayabiliyoruz. Jason Dual. Evet, Jason kolay bir, bir hayat istiyor. Ama işler giderek e, onun için zorlaşıyor. Jason dolandırıcılar ve haydutların arasında büyüdü. Orada da geçirdiği bir süre boyunca sorunlu ergenlik yıllarından kurtulmaya çalıştıktan sonra kendini e, e, Keys'de en iyi bildiği şeyi yaparken yerel uyuşturucu kaçakçıları için çalışırken buldu. E, yeni bir şey denemenin zamanı gelmiş olabilir. Evet. Ve birkaç tabii ki burada fotoğraflar görüyoruz. Ee, Jason burada ortalama bir otuz üstü görünüyor yani otuz otuz beş gibi görünüyor yani yirmili yaşlarda sanki artık bitmiş gibi görünüyor. Maksimum belki otuz da değilse de yirmi dokuz garanti duruyor yani öyle bir hava veriyor bize.
Ve bu da bir market soygunundan görüntüyle geliyor. Bir şey olursa ben hemen arkandayım. Bunu Lucia diyor tabii ki. Evet, cennette bir gün daha değil mi? Lucia ile tanışmak bu başına gelebilecek en iyi ya da en kötü şey olabilir. Jason bunun nasıl olmasını istediğini biliyor ama e, şu anda bunu söylemek o, sö-, söylemek çok zor onun için. Çünkü tamamen hakikaten ona aşık, bir taraftan paraya ihtiyacı var. Aralarında bir takım problemler yaşayacaklar gibi bize en azından gösterilen senaryo bunları anlatıyor. Lucia Caminos. Lucia'nın e, babası yürümeye başladığı andan itibaren ona dövüşmeyi öğretti. Hayat o zamandan beri ona saldırıyor. Ailesi için verdiği mücadele onu Leonida a, hapishanesine götürdü. Tamamen şans onu kurtardı. E, Lucia dersini bundan aldı. Buradan sonra sadece akıllıca hareket edecek diyor. Çeviride tabii bazen hatalar olabiliyor. Ben düzeltmeye çalışıyorum. Bu hapishanede de bayağı bir zorlu süreç geçirmiş. Orada belki kadın insanların arasında kalmış da onu aşağılamış, ezmiş olabilirler. Ee, bir takım hani bir taraftan modern hayatını burada sürdürmeye çalışıyor. Bir taraftan tabii dövüş eğitimi de aldığı söyleniyor küçükken babası tarafından. Hani dövüş yakın e, tekniklerini de hani biliyor gibi görünüyor. Ve o da tabii ki bu tarz alanlarda, hani kötü ve kriminal alanlarda hayata kalmasını sağlayacak gibi duruyor. Lucia her şeyden çok annesinin Liberty City'deki günlerinden beri hayalini kurduğu güzel hayatı istiyor. Ancak yarı pişmiş fanteziler yerine Lucia meseleyi kendi eline almaya hazır. Evet. Önemli olan tek şey kimi tanıdığınız ve neye sahip olduğunuzdur. Kendisi diyor bunu. Jason'da bir hayat onun için bir çıkış yolu olabilir. Onu öyle görüyor demek ki. Hapisten yeni çıkan ve şansını kendi lehine çevirmeye hazır olan Lucia, ne pahasına olursa olsun planına bağlı kalmaya kararlıdır. Bir takım burada da fotoğraflar onun hakkında görüyoruz. Ve şöyle de bir artwork yapmışlar tabii ki. Bu artwork bayağı bir hoş olmuş hakikaten. Sadece Leonida'da güneş battığında ve neonlar parladığında herkesin kazanacağı bir şey ama kaybedeceği daha çok şey olur. Carl Hampton, ya internetteki her şey doğru olsaydı. Bu da tabii ki yan karakterlerden arkadaşlar. Jason'ın arkadaşı Brian'ın meslektaşı olan Carl, evinde oturup birkaç bira içip birkaç özel tarayıcı sekmesi açıkken sahil güvenlik haberleşmesini gizlice dinlerken kendini en güvende hissediyor. Bir takım onun hakkında da fotoğraflar. Büyük ihtimal Jason'ın en yakın arkadaşlarından bir tanesi olacak. Kendisi gibi duruyor. Mükemmel bir düzende uçan çok fazla kuş var. Onun sözlerinden bir tanesi bu. E, psikopatlar sorumlu, alışın buna. Carl Amerika'nın en düşük seviyesinde ve orada da mutlu. Sıradan e, paranoya arkadaşlığı sever ancak arkadaşı Jason'ın daha büyük planları vardır. Evet, Leonida tabii ki arkadaşlar, bu da Vice City'de Leonida eyaletinden bir görüntü görüyoruz. Yani Leonida der ya, Florida gibi sanki, yani Leonida oradan bir uydurma var gibi, Florida falan olabilir belki, ne bileyim artık. Bir yerden bir alıntı oradan olmuş.
Ee, çok güneşli bir tabii ki yer, hani klasik güneşin çok olduğu batı kısımlarında Amerika'nın Kaliforniya gibi, biraz Miami gibi hani yerlere benziyor ki zaten hani Vice'de bildiğiniz gibi oralardan alınma. Tabii ki burada <clears throat> Göğüs Ike diye birisi de arkadaşlar burada var. Bir sürü karakterleri de hani tabii ki şu anda hani burada inceleyeceğiz, bakacağız. Bu kısmı arkadaşlar daha çok şuradan isterseniz inceleyelim. Hani burada bize bir yan sekme hani oluşturmuşlar direktmen. Hani örnek Jason Doğan Duval'a gireceksiniz. Buradan biz tek tek hepsini arkadaşlar inceleyeceğiz. Bunlar baş, ana karakterler. Ben aşağı zaten yani web sitesinde sizler için bırakacağım. Şu anda tekrar bir Jason Duval'a bir dönelim. Ana karakterimiz, baş karakterlerimizden. Hem kadın karakter Lucia hem de arkadaşlar Jason'ı yöneteceğiz bildiğiniz gibi. Buradan ilk bir bunları okumuştuk zaten. Hemen şöyle gelelim. Hani Lucia kabinesi okuduk, Kalemp'ini okuduk ve Göğüs Ike'a geldik buradan arkadaşlar. Her şey kalp meselesi. Jack of Hearts. Poker gibi herhalde kulüplerde böyle takılan bir insan edası veriyor bize poker oynayan. Ee, burada arkadaşlar hemen okuyalım. Bu bir Vice City'nin yerel bir efsanesi ve buna uygun davranıyor. Sokaklarda geçirdiği zamanı gayrimenkul striptiz kulübü ve kayıt stüdyosu gibi meşru bir imparatorluğa dönüştüren az sayıdaki kişiden biri olan bu bir iş konuşma zamanı gelene kadar hep gülümsüyor. İşini hallediyor. İşi olmazsa yani biraz problem çıkarıyor gibi eda aldım ben. Ee, kulüp parasıyla stüdyoya para ödeniyor. Uyuşturucu parasıyla da her şey ödeniyor demiş. Onun için en kaliteli kesimler. Bu bir sadece e, kendi çıkarlarını düşünen biri gibi görünse de en çok yatırım yaptığı şey, şey Only Row, Row Records için genç ve hırslı müzik. Aa, David with Dre Quan ile yaptığı ortaklık şimdi tek ihtiyaçları bir hit şarkı, yani sürekli şarkı üreten, şarkı yapan ve bir plak şirketi olan biraz hafif bir yani Kanye West edası da ben almadım değil hani buradan. <laughs> Ve Dre Quan dedikleri de yani Doktor Dre'ye bir gönderme gibi en azından bana geldi hani burada bir inceleme yapmak gerekirse. Leonida Keys. Ha, Keys dediyse işlem bitti. Dediğim gibi Florida Keys var bildiğiniz gibi, onun da buraya fotoğrafını koyarım. Upuzun böyle bir yol yani Florida'da. Oradan arabalara geçiyor falan filan. Bir Amerika'nın bir kısmından bir kısmına neredeyse gidiyorsunuz gibi bir şey. Florida'dan alıntı olduğu tekrar burada bir kesinleşti arkadaşlar. Leonida Keys'i keşfedin diyor. Buraya bir hemen tıklayalım. Leonida Keys. Cennetin kapısı, giyim tarzı rahat, barlar tıklım tıklım. Bu tropikal takım adadaki hayat gösterişli değil ama kolay. Keyfinize bakın, bir şezlonga oturun ama dikkat edin, Amerika'nın en güzel ve tehlikeli sularından bazılarının hemen kapısındasınız. <laughs> Vay, burada bir takım tabii ki bize fotoğraflar da vermişler. Şöyle inceliyoruz. Burada iguanalar falan var. Herkes böyle mutlu.
Uçak gene buradan planörler uçuyor. Bu kısmı hakikaten gayet güzel yapmışlar bu arada. Çok hoşuma gitti. Klasik gene barları, insanların takılabileceği, hem sevgilileri olsun hem arkadaşları vesaire olsun öyle bir ortam hazırlamaya ya çalışmışlar. Dalgıçlık gene tabii ki ön planda olacak gibi gene. Hani deniz kısmında bayağı bir gene büyük bir e, gelişme var gibi görünüyor. Gene yatlar, işte gemiler falan, böyle bir takım şeylerle gene partiler, belki yatlarda eğlenceler olacak. Ha, bunun e, multiplayer'da da biraz hayal etmeye çalışıyorum da, da hakikaten multiplayer'da da bu ortam müthiş olabilir. E, burada düşünün, arkadaşlarınızla takılıyorsunuz falan. Aa, sen ne yapıyorsun falan, belki oyun içi konuşmalar olacak falan. Artık online kısmında e, buraları gördükten sonra diyorsunuz bambaşka bir şey bizi bekliyor olabilir. Verilen eda en azından o yönde. Evet, Draquan rahibi, buraya geldik. Sadece raw kayıtları. Draquan her zaman bir gangster'dan çok bir dolandırıcıydı. Geçimini sağlamak için sokaklarda iş yaparken bile amacı müzik dünyasına girmekti. Evet, bu biraz da genç bir karaktere be- benziyor. O da kulüplerde takılan bir klasik karakter. Dansçılar benim benim ayarlarım gibidir. E, dansçılar benim ayarlarım gibidir. Eğer kayıt hit olursa D J'ler onu çalacaktır diyor bize burada. Artık sen de bu plak şirketindesin. Artık Real A, Dimez'de anlaşan Dreko'nun bu Striptease kulübüne sanatçı getirme günleri sayılı olabilir. Çünkü artık Vice sahnesine gözünü dikmiş durumda. Buradan da benim en azından anladığım kadarıyla arkadaşlar, yani G T A beşte de bir update gelmişti bildiğiniz gibi o, onun online'ına biz bir takım işte kulüpler vesaire satın alabiliyorduk. Belki Jason ya da Lucia karakteri olarak ikisini yöneterekten bir kulüp sahibi ya da o kulüpler üzerinden gene insanlar aracılığıyla bu takımı N P C'ler, yardımcı karakterler aracılığıyla bir para akışı sağlayacağız. Buradan benim aklıma gelen ne oluyor derseniz, e, büyük ihtimal bu kulüp için mesela bizim işte müşterilerimiz örnek uyuşturucu yani istiyor, gidin uyuşturucu çalın bize getirin diyecek misal Lucia ile Jason'a. Hemen onlar da gidecek arabayla bir yerde gidip hemen silahlarla oradan ateş edip artık o kısım nereyse, örnek veriyorum ben. Hani çalacaklar, bu kulüp sahiplerini getirecekler. Onlar da alın size on bin dolar, elli bin dolar misal falan. O diyecekler Lucia bugün gene biz zengin olduk falan. O tak, hani o şekil gene eğlenecekler, gülecekler falan ama buralardan işte benim aklıma gelen kesin bir ihanet olayları olacak gibi, o kadar kolay olmayacak bu işler gibime geliyor en azından benim öyle gördüğüm kadarıyla. Ve tabi Grass Rivers diye bir yer olacak Leonardo kısmında. Hemen bu, bu Grass Rivers'a da arkadaşlar bakalım. Sulak alanlara hoş geldiniz diyor bize.
Leonardo'nun tacının dizginlenemez mücevheri. Bu ilkel alanın yüzeyinin altında ne yattığını asla bilemezsiniz. E, timsahlar en ünlü çekim merkezi olabilir. Ancak mangrovlar arasında çok daha ölümcül yırtıcılar e, ve tuhaf keşifler vardır diyor bize. Vay vay vay. Evet, tabii ki arkadaşlar bildiğiniz gibi Amerika'da çok ünlü, e, yani o kadar çok fazla e, böyle kırsal alan, tropikal alan olduğu için timsahlar, yılanlar, bilmem neler her şey var yani psikopat insanlar, e, bildiğiniz gibi individual armament orada var yani hani bireysel silahlanma da olduğu için herkes de gördüğünüz gibi zaten silah sahibi insanlar hani Amerika'da. E, biraz da Amerika'nın bu kişisel e, Amerikan kültürünü de aslında yansıtmak istemişler burada. Biraz deli, işte sapkın, kaçık insanlar olabiliyorlar. Yani biz aslında Amerika'nın tam anlamıyla o hani güya tabi tırnak içinde American Dream dedikleri Amerikan rüyasını yaşayacağız aslında bir yandan. Bize onu gösterecekler. Ama aslında e, gerçek anlamda öyle bir olay yok tabii ki. Hakikaten bu hayatı yaşayan <laughs> o, yani oradaki hakikaten gerçekler bambaşka. Orası ayrı bir konu ama e, biz en azından oyunda oraya gidemeyen insanlar için olabilir vesaire. Böyle bir havada aslında hani veriyorlar. E, buradaki ki görüntüler hakikaten çok güzel bu arada. E, G T A beş ve dörde nazaran dört tabii hani New York'taydı ama hani görüntü ve grafiksel olaraktan bir çağ atlandı. Yani burada çok net görünüyor. Bu arada P S beşte bu görüntüler kaydedilmiş. Onu da arkadaşlar bir daha belirtelim. P S beş Pro'da değil galiba. Direkt normal P S beşte. E, baya yani ben böyle bir görüntü yani çok nadir, belki Death Stranding ikide olabilir böyle bir hani görüntü. Baya bir realistik yani duruyor. Vay, şurada araba kullanmak, şu timsahların içinde falan tropikal kısmı hakikaten baya güzel bir yer. Grass Rivers'ta hoşuma gitti benim. Gerçek Dimez diye birisi varmış şöyle. Real Dimez. Bu viral videolar, viral kancalar. <laughs> E, Belluxe ve, ve, ve Roxy diğer adıyla Real Dimez. Lise yıllarından beri arkadaşlar. Bu kızlar yerel uyuşturucu satıcılarını dolandırarak baharatlı rap parçaları ve amansız sosyal medya varlıkları aracılığıyla para kazanma becerisine sahiptirler diyor. Ee, burada da tabii ki yan karakterler direkt Juan'ın yanında göreceğimiz kulüpteki karakter kızlar olacak gibi bunlar. Bu şekilde görüntülerini inceliyoruz. Tüm on sentlerin bu kulüpte ikizimle tanış, bunu bir dublaj ya. <laughs> Bunlar da şarkı söyleyen tabii ki o plak şirketinde ve oradaki insanları eğlendiren insanlar olacak gibiler. Öyle görünüyor.
Şöhrete bir vuruş kaldı. Evet, bunlar hakkında da böyle tabii ki paylaşmışlar. Ve Port Gellhorn kısmına geldik. Port Gellhorn'da bir Leonida içerisindeki gene ayrı bir bölge olacak. Evet, Leonida'nın unutulmuş kıyısı, ucuz moteller, kapatılmış turistik yerler ve boş alışveriş merkezleri turistleri geri getirmeyecek. Ancak bir zamanlar popüler olan bu tatil yerinde e, yeni bir ekonomi var. Malt likörü, ağrı kesiciler ve kamyon durağı enerji içecekleriyle besleniyor. Bir arazi motosikletine atlayın ve cüzdanınıza sıkı sıkıya sarılın demiş bize. Yani hani burada biraz da hani urban kısım dedikleri biraz da o hani işte arka sokaklar, hani biraz da fakir insanların olduğu, işte zorluk çeken, sürekli problematik büyümüş insanların olduğu kısımlara biraz daha Amerika'nın benziyor. E, şuradaki zaten kısımlardan anlayabiliyoruz. E, uyuşturucu gene yetiştiren arkada burada görebiliyoruz. İnsanlar var gene. İşte gene böyle e, hani kötü kadınların olduğu ve hani vesaire yerler. E, buralarda çok iyi anlamda ha, yani hakikaten gerçek hayatta da böyle, çünkü hani buraları hani Amerika'da tam anlamıyla yansıtmış görünüyor. Ve Raul Batista, bu karakterde bir şey var gibi. Deneyim önemlidir. Kendine güven ve çekicilik ve kurnazlık. Raul her zaman yeteneklerin peşinde koşan ve en büyük ödülleri getirecek riskleri almaya hazır deneyimli bir, bir banka soyguncusudur. Bu karakter işte sanki K nokta olacak gibi, anahtar nokta olacak gibi G T A altı serisinde en azından Jason ve Lucia'ya büyük para kazandırma anlamıyla sanki gibime geliyor bana. Bayağı bilgili, çok tecrübeli bir insana benziyor. Nasıl bir yere soygun yapacağını, nasıl büyük paralara sahip olacağını silah kullanmasında çok iyi bilen, arkada da Lucia'yı burada görüyoruz tabii ki zaten. Hayat sürprizlerle dolu dostum. Sanırım hepimiz bunu hatırlamakla akıllılık ederiz diyor bize. Bayağı sağlam bir karaktere benziyor. E, profesyonel ve uyum sağlar. E, e, Raul'un pervasızlığı her skorla bahisleri yükseltiyor. Eğer ya da geç ekibinin ikiye katlaması ya da fişlerini masadan çekmesi gerekecek. Bu karakter önemli biri olacak gibi. Aya Ambrosia'ya geldik. Burada hemen Ambrosia'ya bakıyoruz. Leonida'yı tatlı tutmak. Leonida'nın sağlığı ve zenginliği için verilen mücadele burada başlıyor. E, Leonida'nın kalbinde Amerikan endüstrisi ve eski okul değerleri hala hüküm sürüyor. Maliyeti ne olursa olsun Elite, Elite Crystal e, şeker rafinerisi işleri sağlarken yerel motorcu çetesi her şeyi sağlıyor demiş bize. Oo, burada işte hocam Lost and neydi G T A dörtte Lost and the Damned diye bir şey vardı. Gene motorcu çeteleri falan D L C'si vardı. Bak bu güzel oldu işte. Gene bir hani motorcu çetelerine katılalım, şöyle gezelim. Bu tarzda takılmak isteyen insanlar da var ki ben de hakikaten severim böyle şeyleri.
E, bu tarz insanlar için de bir alternatif aslında sunmuş. Bu da çok hoşuma gitti benim. Bu çetelerden belki ileride bir yardım isteyeceğiz. Belki bunlardan olaylar olacak. Bir şeyler olacak ve yani bunlara bağlı kalmak zorunda kalacağız belki de bir noktada. Yani ben en azından burada arkadaşlar gördüğüm kadarıyla bize verilen Leonida kısmındaki, Vice City içerisindeki Leonida kısmının içerisindeki e, bölgelerde tüm, yani sanki tüm G T A oyunlarının bir birleşimini görüyorum burada ben. Yani her telden, her kalemden insan için ve e, bir şeyleri seven, hobileri farklı olan insanlar için bir e, bize alternatif sunulmuş. Bu benim çok hoşuma gitti açıkçası. E, ve hemen Brian Heather karakterine geliyoruz burada. Gün batımında da toprak kaymasından daha güzel bir şey olamaz diyor. Brian Keys'deki kaçakçılığın altın çağından kalma e, klasik bir uyuşturucu kaçakçısıdır. Üçüncü eşi Lori ile tekne sahasından ürün taşımaya devam eden Brian, kirli işlerini başkalarına yaptıracak kadar uzun zamandır ortalıkta. Evet, bu adam da hakikaten uçaklarla herhalde gemilerle falan uyuşturucu adam mal bir şey kaçırıyor. Bu karakterimiz de böyle. O uçağa o kadar çok ot yükledim ki <laughs> aynen öyle. Hakikaten bilmişiz. Leonida eyaletini bile havaya uçurabilirim demiş. Bu da tabi Jason ve burada görüyoruz. Bu karaktere muhtaç olacağız gibi. Gene bazı para kazanma işlerinde bizim e, key noktamız gene dediğim gibi olacak. Person of Interest'lerden birisi olacak kendisi. E, Leonida plaj serserisi gibi görünüyor. Büyük beyaz köpek balığı gibi, gibi hareket ediyor. Brian, Jason'ın yerel soygunlara, e, soygunlara yardım etmesi ve arada sırada Lori'nin sangriasını içmeye gelmesi koşuluyla ona evlerinden birinde kira ödemeden yaşamasına izin veriyor. Ha, bu ilk o fragmanda gördüğümüz adam. Yani kira ödemeden Jason burada kalıyor. Belli ki onun için böyle kirli işler falan yapıyor. Sen diyor yani burada kal, hani kira ödeme. Benim anladığım kadarıyla en azından böyle güzel, bak buradan güzel bir şey çıkarmışlar. Ve Mount Kalaga National Park, Ulusal Park, Kalaga Dağı, vahşi ve vahşi ülke, eyaletin kuzey sınırlarında nefes alacak alan var. Tabii o kadar şehir yani bunalmış insanlar için, biraz hani yeşillik arayan insanlar için de bir yer oluşturmuşlar. Ve eyaletin kuzey ki hakikaten de Amerika'da bunlar hakikaten olan ve var olan yerler. E, bu eyaletin kuzey, e, kuzey sınırına karşı ulusal bir simge olan Mount Kalaga birinci sınıf avcılık, balıkçılık, arazi dışı patikalar sunar. Yemyeşil çevre ormanlarında tepedeki mistikler ve paranoyak radikaller hükümetin meraklı gözlerinden <laughs> uzakta yaşarlar. Hükümeti ve anarşist işte o tarz sosyal ortamları sevmeyen insanlar için, kendi başlarına takılacak bir alan isteyen insanlar için bir alan var. Buralara da gidip böyle motocross'umuza, motorumuza binip böyle çamurda falan filan bol bol eğleneceğimiz yerler, boş araziler, alanlar ki ben her zaman her ülkede böyle şeylerin olması taraftarıyım ki biraz kafa dağıtmalık yerler hakikaten gerekiyor.
Bunu da hakikaten bize oyunda göstermişler. Vay vay vay, hakikaten yalnız manzara, görüntü, ışıklandırma, e, o rendering şeyi o kadar kaliteli görünüyor ki yani sanki hakikaten real bir görüntü var. Müthiş yapmışlar, hakikaten çok hoşuma gitti. Şuradaki ışığın yansıması, buradan gelen vaşak mı artık ne bu tam bilmiyorum da. Geyiklere burada bakıyor falan, avlamaya çalışıyor. Müthiş bir doğa ortamı da yapmışlar. Çok hoşuma gitti. Vay vay vay. Burada kanyonda, e, burada kanosuna biniyor. Bu, bu da demek ki bu tarz aktiviteleri de yapabileceğiz. E, G T A beşte aslında bunlar vardı da yani tam anlamıyla yoktu aslında. Vardı ama mesela bir ortam görüyordunuz. beşte hakikaten ya şurada şu tarz etkinlikler olsa da keşke şu karakteri şöyle burada kullanabilsek. Hani bisiklet falan sürüyorduk, bir şeyler oluyordu ama hani bu denli bir her, her alanı, yani haritadaki her alanda bir aktivite yapabilecek bir alan bize açmış, sunmuş. Bu benim hakikaten çok hoşuma gitti. Çünkü ben her G T A oynadığımda derdim ki ya acaba şuraya girsek, şöyle bir şey olsa orada yapsak, hep böyle hayalimden kurardım. Bu açıdan bakınca çok hoşuma gitti açıkçası. Evet, Lucia ile Jason burada yine. Vay, burada bitiyor mu? <laughs> Burayı güzel yapmışlar. Bak, geliyorsunuz, kaydırıyorsunuz, kaydırıyorsunuz. Lucia arkaya silah koyuyor. Jason bagajı kapatıyor. Ve bitti. iki bin yirmi altıda geliyor. yirmi altı Mayıs. E, e, yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altıda bildiğim kadarıyla galiba hani Bonnie and Clyde'dan esinlendi dediğim gibi Bonnie and Clyde'ın ölüm yıl dönümü mü artık doğdukları günler mi öyle bir şeydi diye hatırlıyorum ben. E, çok hoşuma gitti. E, P S beşte ve, ve arkadaşlar dediğim gibi Xbox Series X ve S'te, e, yani gelecek bilgisayar o, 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 yani olanlar ya da, e, hani konsol satın almak isteyenler bence şimdiden elini çabuk tutsun derim. Çünkü, e, yani zamlar peş peşe yolda geliyor şu anda. Vergiler çok sağlam şekilde arttırılmış durumda. Oyunun fiyatı ortalama zaten seksen euro ya da yetmiş euro olarak çıkacak gibime geliyor. Yani Türkiye'de maksimum üç bin lira olur. Ee, hiç yoktan bir P S beş alsanız şu an, e, yirmi üç bin yirmi beş bin ortalama, e, kapatırsınız bu işi. E, sırf yani şu oyun için bence bir P S beş ya da Xbox hangisini tercih ederseniz bence değer, yüzde yüz değer. E, buradan bu siteyi dediğim gibi arkadaşlar sizlere de hani gene bırakacağım. E, hakikaten çok hoşuma gitti benim oyun. E, videolarını arkadaşlar buradan ekran görüntüleri, sanat eserleri ve duvar kağıtlarına eğer ulaşmak istiyorsanız buradan indirip bir, e, bilgisayarınıza arka plan hani yapmak istiyorsanız buradan ki görüntüleri sahip olabilir. Birçok kişi galiba şu görüntüyü indirecektir gibime geliyor bana. <laughs> Görüntü hakikaten güzel. E, bu da güzel. Şu da hakikaten çok güzel.
Ee, hiç tabii biz yani böyle hayal etmiyorduk. G T A beş çıktıktan sonra bu tarz bir G T A gelir mi acaba, gelmez mi falan. Ee, benim açıkçası çok farklı e, beklentilerim vardı ama e, yani böyle bir oyun gördüm. Genel değerlendirirsen nasıl değerlendirsen diye sorarsanız e, açıkçası hoşuma gitti. Açıkçası hoşuma gitti. Yani e, biraz insanların böyle bir şeyde ihtiyacı vardı aslında. Eğlenmesi, işte tam o klasik e, Amerikan kültürünü bir taraftan yansıtan, orada fakir bir yerden gelip zorluklarla gelip e, aslında hem sisteme karşı e, bir taraftan ayakta durmaya çalışan, çünkü Amerika'da çok baskıcı bir sistem var. Ne kadar dıştan rahat gibi görünse de e, başkalarına çok böyle kötülük yapmadan onlara tam tersi ama hani hırsızdan aslında çalmak, hani zenginden çalıp kendilerini e, bir nevi zengin etmek gibi bir şey aslında bu. E, tabii ki arada iş, işlenen hani bir sürü hani suçlar, günahlar <laughs> vesaire oluyor kendileri açısından ama oyunda e, sonunda e, tabii ki bize vermiş olduğu bir mesaj olacağından da ben eminim bu konuda. Gene Amerika'nın o klasik dediğim gibi tüm o pisliklerini o, hani, o, hani ortaya hani süren, hani çıkartan bir e, yapıda gelecek. E, tek kötü yanı bundan küçük çocukların dediğim gibi etkilenmesi, her zaman her G T A oyununda olduğu gibi bir anlamda zaten Rockstar bu oyunu o anlamda da çıkartıyor. Etkilensinler işte millet, aa öyleymiş bu oyun şöyleymiş falan. Ya biz de gerçek hayatta hani böyle olalım ama o işler herkes için öyle öyle olmuyor. Ee, ama baktığınızda e, konsept olarak çok güzel, çok hoşuma gitti. İkonik bir yani duruşu var. E, iki sevgilinin hayatta kalma mücadelesi orada o kadar pisliğin içerisinde Amerika'da. E, çünkü kendinizi savunmanız gerekiyor. Bir taraftan bir sürü dışarıda kriminal insanlar var. Uyuşturucu içen, işte size saldırmaya çalışan vesaire. E, çok sıkıntılı bir yer e, yani orada Amerika'da hayatta kalmak ve bunu en iyi şekilde yansıtacağından ben bu oyunun eminim. O konuda başarılı olacak. Ama diğer konuları dediğim gibi artık böyle Reddit'te, orada burada, Twitter'da ve bizim gibi oyun inceleyen ya da oyunlara bakış açısı farklı olan insanlar arasında ve normal oyuncular arasında da tabii ki her zaman tartışılacaktır. Her tarafıyla, her yönüyle. Çıktığında artık gameplay'ine e, hep birlikte inşallah part bir olaraktan hem YouTube'da tabii ki birinci bölümünü atacağım. Tabii ki hem de Twitch'ten arkadaşlar full devam ederiz o zamana kadar. Bir yılımız var ortalama. Bir yıl sonra, bir yıl yirmi gün var diyelim, bu videoyu çekiyorum. <laughs> Eğer ölmezsek, sağ kalırsak, bir şey olmazsa bu oyunu hep birlikte arkadaşlar oynama deneyimi elde edeceğiz inşallah diyelim. E, diğer oyun videolarında şimdilik görüşürüz ve kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın ve görüşürüz.
What if we Stop the world tonight and run away. Just you and I, you and I.